Yaklaşık olarak bir 15 gün önce begonvillerimi budadım. Yarı odunsu dalları çelik olarak kullandım ve onları köklendirme tozu yardımıyla toprağa diktim. Yavaş yavaş köklenmeler başladı. Bu aşamada suyunu kontrol ediyorum. Çok fazla çamurlaşmayacak şekilde. Böyle de yapay bir sera ortamı yarattım. Bu da yaklaşık olarak bir ay önce aldığım çelik. Şu anda çiçek açmaya bile başladı. Kendisi minicik ama kocaman çiçekleri var. Begonvil de yetiştirmek gayet kolay. Sadece birkaç noktaya dikkat etmek gerekiyor. O da köklendirme tozu kullanmak. Bu işlemi kolaylaştırıyor. Çünkü bazen süreç içerisinde ısı, ışık çeliği olumsuz etkileyebiliyor. Köklendirme tozu bu süreci hızlandırdığı için olumsuzlukları da bertaraf ediyor. Bugün pazardan aldığım kaz ayağı bitkisini dikeceğim. Daha önce de almıştım. Ama ya evcil hayvanlar ya da işte sokaktan geçenler sökmüşler. Artık kısmet. Ben de gidip yenisini aldım. Bu da 3 lira. Fiyatı da gayet uygun. Böyle küçücük tarım araçlarım var. Bunlar aslında çocuklar için, oyuncak için ama gayet de güzel işe yarıyor. Migros'tan almıştım bu sulama aracını. Bazı yerlerinde arıza var. Su akıtıyor. Fiyatı da 16 lira civarında olması gerekiyor. İlk etapta fiyatı çok pahalıymış gibi görünüyor ama özellikle çocuklarımıza, böyle sevdiğimiz kişilere, tarımla, toprakla, çiçekle uğraşmayı seven kişilere hediye edilebilecek çok güzel bir materyal diye düşünüyorum. Böyle bir strafor kullanacağım üretim için. Çünkü toprakta bazen gerek böcekler gerekse iklim koşulları sebebiyle kızım ne oluyor? Yetişmiyor. Böyle bir üretim kabı kullanmak sonucu daha kolaylaştırıyor. Şimdi aldık fidemizi. Zaten köklenmiş şekilde kolay. Bir kök sulaması yapalım şöyle.
Evet, bunu yaptık. Sonra da etrafını güzelce kapatalım. Hava almayacak şekilde toprağını da sabitleyelim. Bu şekilde. Çok kısa bir süre içerisinde çiçeğimiz köklenecek, çoğalacak ve daha sonra onu buradan alabiliriz. Toprakta köklenmesi zor olan çiçekler için böyle bir strafor gayet uygun. Toprağı birkaç gün açtım. Güneş yardımıyla bir temizlik yaptım. İçindeki böcekler, yumurtalar temizlendi. Şimdi kaz ayağı bitkimizin büyüme zamanı. Kızım, ne oldu? Arılarla mı şey yaptın gene? <laughs> Mevsim itibariyle şu anda çok fazla arı var. Özellikle evcil hayvanlarımız bundan rahatsız oluyor. Dikkat etmek lazım. Arıların yoğun olduğu yerde evcil hayvanlarımızı korumamız gerekiyor. Sardunyalar şu anda çiçekli. Çiçeklerini gayet cömertçe bizlerle paylaşıyorlar. Bu esnada çok fazla güneşte kalmamaları gerekiyor. Güneşe toleranslı ama yarı gölge alanlarda çiçeklerini daha keyifli açıyorlar. Büyüme zamanlarında güneş faydalı ama çiçeklenme zamanlarında çok fazla güneş istemiyorlar.